E, bu süreçte hızlı hareket etmemiz gereken konular var. E, on yıllık bir yapıdan sonra Çiftlikköy Belediyesi'ni teslim aldık. E, işleyişi e, devam ettiriyoruz. Belediye başkanlığı makamının kapısını vatandaşa açtık. Vatandaşımız her türlü belediye başkanına temas edip istişare edebiliyor. Her türlü konuyu konuşup, danışıp tartışabiliyor. Çiftlikköy halkı bu süreçte şunu net bir şekilde hissettim. Bu kapının açık olması, vatandaşa, belediye başkanına temas etme konusunda bir açlık vardı. Bunu da giderdik. Toplumda olumlu bir karşılık alıyoruz. Bildiğiniz üzere Çiftlikköy'de seçim sonucu olarak çok güzel bir neticeye imza attık.
Bilinir mi bu?
Arkadaşlarım, ekip arkadaşlarımızla beraber güzel bir saha çalışması yapmıştık. Bunun da karşılığında vatandaş çok, e, vatandaşın teveccühüyle beraber çok iyi bir oy oranıyla seçimleri kazandık. beş yıllık süre içerisinde vatandaşın bize emanet ettiği o koltuğu en iyi bir şekilde Çiftlikköy halkına hizmet edecek bir makam olarak kullanacağız. Ekibimizin enerjisi, sinerjisi güzel. Bu süreçte de zaten sizle her türlü istişare içerisinde şeffaf bir belediyecilik demiştik. Onu da yerine getireceğiz. Seçim kampanyası süresince vatandaşlarımıza hep şunu anlatmıştık. Eşit, adil, şeffaf bir yönetim anlayışı içerisinde Çiftlikköy'ü yöneteceğimizi söylemiştik. Bununla ilgili gerekli adımları da atıyoruz. Hızlı, ivedi bir şekilde adımlarımız var. Şeffaf bir yönetim demiştik. Bu şeffaf yönetim adı altında belediyemizi biz biliyorsunuz beş Nisan tarihinde teslim aldık. otuz bir Mart seçimlerinden sonra. Vatandaşımızla açık bir şekilde nasıl bir belediye teslim aldığımızı, şeffaf bir şekilde nasıl bir belediye teslim aldığımızı vatandaşımıza anlatıyoruz. Bu konuda bugün sizinle bir toplantı yapmak istedik. İl başkanımız, ilçe başkanımız da burada kendileri zaten önümüzdeki süreçte ifade edecekler düşüncelerini. Belediye teslim aldıktan sonra iki nokta üzerinde hızlı bir şekilde e, hareket ettik. Belediyemizin e, bir mali durumunu dışarıdan gözlemlediğimiz kadar biliyorduk ama bunu net bir şekilde görme adı altında gelirimizi, giderimizi bir net bir şekilde tespit etmek istedik. beş Nisan iki bin yirmi dört itibariyle ben gerekli müdürlüklere başkanlık makamı olarak yazdığım yazılarda bir borç tespiti yaptık. E, tabii bu borç devam ediyor. E, müteahhitlerden ve dışarıdaki kesimlerden hala gelen faturalarımız var. Önümüzdeki süreçte zaten bunları e, belirli periyotlar halinde gelir gider tablosu altında zaten sizle tekrar buluşacağız. Tekrar anlatacağım. Şöyle ki ilk e, hamlem e, görevi teslim aldıktan sonra belediyede çalışan e, personel, mesai arkadaşlarımın maaşlarıyla alakalı oldu. E, geldiğimizde e, bir kaynak yoktu bununla alakalı. Hızlı bir hareketle ilk maaşlarımızı e, çok şükür bir şekilde, iyi bir şekilde ödedik. E, eksiksiz, e, kesintisiz bir şekilde e, personel arkadaşlarımın maaşını ödedim. Tabii bundan sonraki süreçte e, belediyenin borç yükü tahmin ettiğimden biraz daha fazla çıktı.
Çünkü e, ticari olarak da işleyebil-, işleyebilen bir, e, bir birliktelik burası, bir birim. Onu sağlamayla alakalı hamlelerimiz olacak. Bürokrat arkadaşlarımın yaptığı çalışmada e, ivedi bir şekilde bunu zaten e, önümüzdeki süreçte bugün itibariyle belediyemizin binasına görsel olarak da borç dökümünü e, asacağız. Sosyal medyadan da paylaşacağız. Herkes dilediği takdirde e, görecek e, ve önümüzdeki süreçlerde bu borç yükünün azalıp azaldığını ya da arttığını şeffaf bir şekilde e, vatandaşımıza anlatacağız. E, vatandaşın e, parasını nereye harcadığımızı, nerelerde tasarruf yaptığımızı teker teker anlatacağız önümüzdeki süreçte. Dediğim gibi bu borç miktarı artıyor ama e, dört Nisan itibariyle yani üç yüz yirmi iki milyon e, civarı bir borcumuz var. Bu borcun önemli kısmı e, kamu kurumlarına, e, daha sonra müteahhitlere e, ciddi bir borcumuz var. Günü gelmiş, ödemesi gereken borç bunlar. Günü gelmiş ihaleli miktarları söylemiyorum. Devam eden işlerimiz var çünkü. Belediyenin sürdürülebilirliği açısından biz o yapılmış ihaleleri, bazı projeleri revize edip tekrar hayata geçireceğiz. Vatandaşımıza bulaş-, buluşturacağız zaten olması gereken projeleri. E, bu bilgi paylaşımını dediğim gibi devamlı yapacağım e, sizlerle birlikte. Şöyle, belediyemizin üç yüz yirmi iki milyon civarı bir borcu var dedim. Göreve geldiğimizde beş milyon civarı bir paramız vardı. İller Bankası'ndan gelen kaynakla ben maaşları ödedim. E, maaşları ödedikten sonra e, bu üç yüz yirmi iki milyonun karşılığında kasamızda da bir milyon bir para var. E, dönemeyen bir sistem var. Hızlı bir şekilde belediyenin gelirlerini artıracak hamlelerle alakalı startı verdik. Burada önümüzdeki kısa bir zamana ihtiyacımız var. Belki üç beş aylık bir süre içerisinde burada çalışan bir mekanizma, belediye başkanının sadece maaş ödemeyi düşünmediği bir sistem, yatırım yapmayla alakalı bir sistem anlayışını ortaya koyacağız. Böyle bu zaman ben hayatım boyunca da hiçbir şekilde böyle işte enkaz edebiyatı yapmadım. Burada da yapmayacağım. Borcumuz var. Ağır bir borç. Bunun bilincindeyiz ekip arkadaşlarımızla beraber. Hızlı bir şekilde, ivedi bir şekilde belediyenin kaynaklarını arttırıp en önemli projemiz aslında, e, sahada da bunu söylemiştim ben seçim süreci boyunca. Tasarruf, tasarruf, tasarruf. Tasarrufla alakalı hamleleri başlattık. E, başlattık şöyle ki bu on on beş günlük süre içerisinde bile bunun farkına varmaya başladım. Nasıl aile ekonomisinde bir tasarruf yapıyorsunuz, ayağınızı yorganınıza göre uzatıyorsunuz. Burada da ilk etapta ayağımızı yorganımıza göre uzatacağımız bir sistem anlayışı içerisinde olacağız. Tas- tasarruf yapacağız, yapmaya başladık. Mali ve kurumsal yapıyı güçlendireceğiz. Ee, burada kişiye e, dayalı değil, sisteme dayalı kurumsal bir yapı anlayışı ortaya koyacağız. Bu zaten otomatikman mali olarak da belediyenin güçlenmesini sağlayacak e, bu süreçte. Böyle seçim kampanyasında bunu zaten vatandaşa anlatmıştık. Daha önce de söylemiştim ben. Burada daha önce belediyede görev yapmış, Çiftlikköy'e hizmet etmiş, sivil toplum örgütleri, işte muhtarlıklar ve belediye başkanlarına da teşekkür etmiştim. Aynı e, söylemleri devam ettiriyorum. Biz burada bir bayrak teslim aldık. Aldığımızdaki bayrağı teslim aldığımızdaki durumu size bugün e, bir şeffaf bir şekilde gösteriyoruz. Ondan sonra bu bayrağı daha nasıl yaşanılabilir bir Çiftlikköy, bu bayrağı daha nasıl ileri noktalara taşıyabileceğimizle alakalı hamlelerimizle E, anlatacağız. Bunun bilincinde e, hareket edeceğiz. Şöyle Çiftlikköy ilçesini ben ve ekip arkadaşlarım e, Yalova'da ön plana çıkartacak, belediyecilik anlamıyla, yönetim anlayışıyla Çiftlikköy'de yaşanılabilir bir kent e, kimliğine kavuşmasıyla alakalı hamlelerimiz olacak. Onları da e, Çiftlikköy halkı ve e, siz basın mensupları da bu ta, e, süreci takip edeceksiniz. Önümüzdeki süreçte farkındalığı görecek zaten Çiftlikköy ve Yalova halkı. Şöyle bu zaman dediğim gibi bir enkaz edebiyatı yapmıyoruz. En kısa zamanda biz bu işleri toparlayacağız ve önümüze bakacağız. E, zaman hayıflanma, işte yakınma, ağlama, sızlama zamanı değil, icraat ve hizmet zamanı. Ekip arkadaşlarımla beraber topyekün bir şekilde meclis üyesi arkadaşlarım ve belediyedeki personel arkadaşlarımızla beraber topyekün bir şekilde güzel bir hizmet anlayışıyla Çiftlikköy halkına hizmet edeceğiz. Çiftlikköy'de seçim sürecinde bir el ele sloganı ön plana çıkmıştı. Bu toplumda çok ciddi bir karşılık da buldu. Biz bunu Çiftlikköy'de artık el ele belediyecilik adı altında geliştireceğiz. Bu konuda bir sinerjiye ve enerjide sahibiz. Ee, tekrar e, söylediğim gibi şeffaf, adil ve herkese, her bölgeye hak ettiği eşit hizmet anlayışını halkla buluşturacağımız bir yönetim anlayışı içerisinde önümüzdeki süreçte e, halka hizmet edeceğiz. Her işi de başladığım gibi e, Allah'ın izniyle e, besmele çekerek Bismillahirrahmanirrahim diyerek işe başlıyoruz. E, tekrar bugün burada e, beni dinlediğiniz için e, çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Evet, öncelikle hayırlı olsun göreviniz. Şimdi tüm belediyelerde, Türkiye'nin belediyelerinde genelde bir borç ve işçi alımı ile ilgili söylemler oluyor. Şu an Çiftlikköy Belediyesi'nde mevzuata, mevzuattan fazla bir işçi var mı? Ee, fazla işçilerin kamu kurumlarıyla protokol yapıp görevlendirileceği söyleniyor. İşçi çıkartılması olacak mı ve yerine yeni işçi alımı yapılacak mı?
Şöyle e, personel sayımız e, normal e, e, nüfusa göre orantıladığımız zaman fazla. Şunu tespit ettim. E, son seçim takviminde son altı aylık süreçte mevcut personelimizin yüzde on üç civarı daha ilave olmuş. Yani çok ciddi bir son altı aylık süreçte alım da olmuş. on üç civarı. Bu personelin bazısı yetkilendirilmiş, görevlendirilmiş, bazısı görevlendirilmemiş. Sadece işe alınmış. Bir seçim takvimi sürecinde. Personelle alakalı ben ilk önce saha çalışmalarımda seçimden önce personeli kimsenin işiyle aşıyla işim olmayan bir adamım zaten. Kendi misyon, vizyon olarak. Ben mevcut personelimi Çiftlikköy Belediyesi'ndeki elli beş, Çiftlikköy'deki elli beş bin vatandaşıma e, hizmet edecek. Ben de bir e, halkın bir hizmetkarıyım. E, hizmet edecek ortamı yaratacağım. Önümüzdeki süreçte ortamı yaratacağız. Bununla alakalı tespitlerimiz devam ediyor. Gerçekten personel sayımız fazla. Onun tespitini yapıyorum zaten.
E, diğer kurumlarda görevlendirme konusunda e, bir istişarem olmadı. Sadece eğitim kurumlarında, e, ilçemizdeki eğitim kurumlarında hijyen problemimiz var.
Efendim
Çocuklarımızın okullarla alakalı. Milli Eğitimimiz bu konuda, Milli Eğitim Bakanlığı bu konuda eksik.
e, şu an soruları yapıyorlar.
Ödenek vermiyor.
E, tahminimce on dakikaya falan
Personeli yetersiz. Ben belediyedeki personel arkadaşlarımdan e, okullarda on altı tane okulumuz var.
Çiz- çizmene doğrulan dedikoduları arayayım mı?
Onlara bu konuda destek sağlayacağım personel konusunda.
Tamam, arayayım, çekerim çekerim.
Onu seçim öncesinde de söylemiştim.
Olmaz.
Seçim sonrasında onu hayata geçireceğiz. Ee, yeni bir kimseyi işe de almadım. Kimseyi işten de çıkartmadım. Ee, bu süreçte öyle bir süreçte yaşadık. E, tespit çalışmalarımız devam ediyor bununla alakalı. Sadece yüzde on üç civarında e, alınan bir yeni personel var son altı aylık süreçte.
Kamuoyunda bankamatik denilen bir işçi profili var. Bu konuda belediyenizde bankamatikler var mı? Yani hiç işe gelmeyen.
Şöyle var. E, hatta e, <laughs> bazı e, duyumlar benim de kulağıma geliyor. E, bu konuda bir e, gelmeyen arkadaşlar olmuş. E, ama tabii seçimde böyle bir değişim olduğu sürece diğer arkadaşlar da e, görev yerlerine gelmeye başladılar. Görev yapıyorlar. Onların tespitini de yap- yapıyoruz bu süreçte. Gelmeyen arkadaşlarımız varmış.
Bu mali tablonun düzeltilmesi noktasında kaynak oluşturulması için bir belirlenen yol haritası var mı?
Evet.
E, tasarruf tedbirlerinden bahsettiniz. Ne gibi tasarruflar alınacak? E, bir de seçim öncesinde birçok projeden bahsetmiştiniz. E, kentsel dönüşüm, Etibank arazisi, Mokamp e, alanı. E, bunda en öncelikli yapmak istediğiniz proje nedir? Bu mali tablo tabii düzeltildikten sonra önceliğiniz muhakkak bu olacaktır ama bu yapıldıktan sonra en öncelikli yapmak istediğiniz proje nedir?
Şöyle, e, biz zaten hani e, e, partimizde e, sosyal ve kültürel belediyeciliği ön plana çıkaracak hamlelerimiz olacak. İlk önce ben e, tasarruf edeceğim. Şu an yapmam gereken acil şey tasarruf. Bununla ilgili hamleleri yaptım zaten. Devam da edeceğim. E, belediyede şöyle, e, her şey e, doğrudan teminle, satın almayla yapılmış. Alet, ekipman konusunda çok ciddi sıkıntılarımız var. E, benim per-, çalıştıracağım personeli ama e, bir makine parkurum bile çok zayıf kalmış. Yani yedi sekiz yıldır bir makine parkurumuz bile hiçbir şekilde genişlememiş. Teknoloji ilerliyor. Biliyorsunuz, e, bir otomasyon sisteminde her şey ilerliyor. Biz çok geride kalmışız o konuda. E, o hızlandıracak hamlelerimiz oldu. Tabii şöyle takdir edersiniz ki ben bugün burada sekizinci günüm resmi olarak. Hız, çok hızlı bir şekilde, e, hareket ediyorum. Belediye başkanlığı makamının kapısını açtım. Vatandaşın çok yoğun talebi var. Ama, e, enerjim var, zamanım var. Gece on ikiden aşağı belediyeden çıkmıyorum bu süreçte. Belli bir sürede bunu böyle devam ettireceğim. İşleyişi oturtma adı altında. E, şöyle en önemlisi, e, bu personelimizin vatandaşa hizmet edeceği ben altlığı çalıştırmaya, yapmaya çalışıyorum. Bu kış, e, bu yaz süresince temiz bir Çiftlikköy, do-, çehre dokunuşlarımız olacak. Onları ön plana çıkartacağız. Düğmeye de bastık zaten. E, Marmara Denizi'nden Samanlı Dağları'na kadar temiz bir ilçemiz olacak. E, o konuda hamlelerimiz olacak.
Yapacağımız proje, beş yıl içerisinde yapacağımız projelerimiz seçim beyannamesinde söylemiştik zaten. Onların kaynağını ilk önce güçlü bir belediye e, adı altında e, yapmam gerekiyor. Çünkü bu bir, burası da bir ticarethane, güçlü bir e, ekonomisi olması gerekiyor. Şu an teslim aldığım yapıda e, üç yüz yirmi iki milyon borç diyoruz ya, bunlar günü gelmiş borç. beş Nisan'da şu, o rakam şu an üç yüz elliyi bile geçti. Yani ağlama edebiyatı yapmadığım için bunu söylemiyorum. Ee, ilk önce e, o burada maaş ödeyemeyen bir sistem var. Ben e, İller Bankası'ndan gelen paranın üzerine yedi sekiz milyon lira her ay para koymalıyım ki maaş ödensin. E, geçtiğimiz ay personele maaşını ödedim. Bu ay da ödeyeceğim. Hamlelerimiz var. E, bir beş altı aylık süre sonra e, belediyenin e, ticari olarak gelir getirebileceği e, kaynaklarımız olacak. Bunları ön plana çıkartacağız. Belediye e, kaynağını, kasasını biraz doldurup bakın dört yüz otuz milyon lira iki bin yirmi üç yılı bütçesi var. üç yüz sekseni gerçekleşmiş ama kasasında bir milyon olan bir yapı var. Şimdi ekonomik olarak, e, istatistik bilim olarak o bütçenin yüzde yirmisi yani yetmiş seksen milyon lira gibi bir rakam kasanızda olmalı ki dönmesi lazım işlerin. Hızlı bir şekilde onu yapacağım. Kasaya girişlerimiz olacak. Ondan sonra zaten e, bu söylediğimiz e, seçimde, seçim beyannamemizde yap, e, beyan ettiğimiz şeyleri teker teker hayata geçireceğiz. Belediye binamız demiştik. Eski bir yapı. E, kültür merkezimiz eski bir yapı, itfaiye binamız eski bir yapı. Hepsini kentsel dönüşüm kapsamında hibeler karşılığında yapacağız zaten.
Sayın Başkanım, Ulus etmiş idi. Peki bu kaynak nereden bulmaya çalışacaksınız yani? Böyle bir altyapısı hazır mı?
Tasarruf yaparak zaten sağlıyorum. E, tasarruf yaparak mesela dışarıdan bir para kaynağı olmadan ben maaşları ödeyen bir sistem koyuyorum. Bir iki ayda hemen bu netleşiyor zaten. Çok net bu ay bunu göreceğiz. Artı e, belediyemizin e, mülkleri var. Kalan birkaç mülkü var. E, geçtiğimiz, bakın önümüzdeki on beş gün içerisinde yine bir basın toplantısı düzenleyeceğiz. Bu on yıllık sürede ve son beş yıllık süreçte belediyenin ne kadar tapu mülkü varmış, ne kadar belediyeye mülk kazandırılmış, ne kadarı satılmış onları da size e, deklare edeceğim. E, çok net bir şekilde onu da göreceksiniz. Şeffaf, her şey şeffaf. Bundan sonra böyle olacak zaten. E, belediyenin işte mülkleri var, değerlendirilecek kira kaynakları var, vatandaştan e, alacağı var. altmış dokuz milyon lira gibi bir rakam var vatandaştan tahsil etmem gereken. Bazı e, hızlı şekilde geri dönüşler olacak. Onların tahsilatlarını yapacağız. E, kaynak konusundaki hamlelerimizi de anlatacağım. Şu e, tapuları bir anlatayım size on beş yirmi gün sonra onları da anlatacağım.
Teşekkür ederim.